altıncı Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa yirmi yedi Cevapları F C M yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altı. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları F C M Yayıncılık Sayfa yirmi yedi. A. Aşağıdaki soruların cevaplarını boş bırakılan satırlara yazınız. Birinci Peygamber ve vahiy kavramları ne anlama gelmektedir? Açıklayınız. Cevap: Vahiy, Allah'ın dilediği emir, hüküm ve bilgileri peygamberine bildirmesi anlamında terim. Peygamber, Allah'tan vahiy yoluyla aldığı bilgileri ve emirleri tebliğ etmek, muhataplarını hak dine çağırmakla görevlendirilen yüksek vasıflı kimse. İkinci peygamberlerin ne gibi görevleri vardır? Bilgi veriniz. Cevap: Tebliğ, peygamberlerin, Allah'tan, C C, aldıkları ilahi mesajları insanlara doğru ve eksiksiz bir şekilde ulaştırmalarıdır. Beyan, peygamberlerin, tebliğ ettikleri vahiy insanlara açıklamalarıdır. Davet, peygamberlerin, gönderildikleri toplumları Allah'a, C C, imana davet etmeleridir. Bütün peygamberler, toplumlarını bir olan Allah'a, C C, inanmaya ve sadece O'na kulluk etmeye çağırmışlardır. Üçüncü Allah'ın, C C, vahiy göndermesinin insanlara ne gibi faydaları olmuştur? Örnekler vererek açıklayınız. Cevap: Yüce Allah, kullarına irade ve akıl vermiştir. İnsanları diğer canlılardan ayıran irade sayesinde, doğru ve yanlışın ne olduğunu, neyden uzak, neye yakın durulması gerektiğini vahiyler aracılığıyla bu sayede iletmiştir. İnsanlık tarihinin başlangıcından bu yana, yeryüzüne birden çok vahiy gönderilmiştir. Her vahiy, yaşadığı tarihin kötü alışkanlıklarının yanlış olduğunu ve doğrusunun bu şekilde olduğunu insanlara anlatmaya çalışmıştır. dört. Hazreti Adem'in, A S S, hayatını kısaca özetleyiniz. Cevap: Hazreti Adem, A S S, ilk olarak cennet ve dünya hayatını yaşayandı, ilk örtünendi, ilk unutandı. İlk hati yapandı, ilk tevbe edendi, ilk peygamberdi, kendisine on sahife indirilmiştir. İlk tevhid müjdelesi verendi, ilk evlid acısını duyandı, ilk selamlaşandı, ilk defa toprağa işleyendi, hasılı o ilk insandı, ilk insan ve ilk peygamberdir, bütün insanlığın atasıdır. altı. Sınıf F C M Yayınları Din Kültürü Ders Kitabı Sayfa yirmi yedi cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.